Bölüm 13. Ruhunuzu sonsuza dek nasıl genç tutabilirsiniz? Bilinçaltınız asla yaşlanmaz. Asla doğmamış ve hiçbir zaman ölmeyecek olan Tanrı'nın evrensel zihninin bir parçasıdır. Sabır, nezaket, dürüstlük, alçak gönüllülük, iyi niyet, uyum ve kardeşçe sevgi asla yaşlanmayan sonsuz niteliklerdir. Bu nitelikleri üretmeye devam ederseniz ruhunuzda genç kalacaksınız. Sosyal hayatımın büyük bir bölümünde üretken faaliyetlerini normal yaşam süresini çok aşan bir şekilde sürdürmüş olan meşhur erkeklerin ve kadınların biyografilerini inceleme şansım oldu. Bu kişilerden bazıları hayatlarındaki önemli işleri ilk kez yaşlılıklarında başardı. Aynı zamanda özel bir şekilde ön planda olmamakla ve diğerlerine göre daha az önemsiz hayatlar sürmüş olmakla birlikte yaşlılığın, zihnin ve bedenin yaratıcı güçlerini yok etmediğini kanıtlamış sayısız bireyle de tanışma ayrıcalığına sahip oldum. Babam 65 yaşındayken Fransızca öğrenmiş ve 70 yaşında bu konuda uzman olmuştu. 60 yaşını geçtiğinde Galce öğrenmeye başladı ve bu konuda tanınmış ve saygın bir öğretmen oldu. 99 yaşında ölene dek bir yüksek öğrenim kurumunda kız kardeşine yardım etti. 99 yaşındayken bile zihni 20 yaşındaki hali kadar berraktı. Üstelik el yazısı ve mantık yürütme becerisi yaşıyla birlikte ilerleme gösterdi. Bir Hollywood senaryo yazarı 12 yaşındaki çocukların zihinlerine uyan metinler yazmak zorunda olduğunu söyledi. Büyük kitlelere böyle bir rejim uygulanıyorsa, duygusal ve manevi açıdan olgunlaşmalarını beklemek çok trajik bir durumdur. Gençlik aslında deneyimsizliği, muhakeme yeteneğinin yokluğunu ve fevri kararları temsil ediyor olsa da gençliğin yüceltilmesine vurgu yapılıyor.
Yaşlılık, hayatın gerçeklerini en ileri bakış açısıyla düşünmek anlamına gelebilir. Hayatın durmak, yorulmak nedir bilmeyen okyanusunda bir dizi önemli adım attığınız sonsuz bir yolculukta olduğunuzun farkına varın. Peysen 92.14'te ifade edildiği gibi, yaşlılıkta da hala coşkuludurlar. Özleri enerji ve zindelikle doludur. Siz son nedir bilmeyen sonsuz hayatın bir çocuğusunuz.